Büyü gerçekten var mı yoksa sadece korkularımızın ürünü mü? Peki daha önemlisi, ilk büyü ne zaman yapıldı? Eğer büyünün sadece masallara ve filmlere ait olduğunu düşünüyorsanız birkaç saniye sonra bu düşünceniz ciddi şekilde sarsılabilir. Çünkü büyü insanın varoluşundan beri onun gölgesi gibi yanında yürüdü. Şifa umuduyla başladı, sonra korkuya dönüştü, ardından güç hırsına. Arkeologların bulduğu en eski büyü izleri 40 bin yıl öncesine kadar gidiyor. Mağaza duvarlarına çizilmiş gizemli semboller, kemiklerin ve taşların belirli düzenlerle yerleştirildiği ritüeller, avdan önce yapılan izinsiz dualar. Bunlar sadece resim değildi. İnsanlar doğaya hükmetmek, görünmeyeni etkilemek için sembollere güç atfediyordu. Ateşi kontrol eden insan gökyüzünü, hastalıkları, ölümün soğuk nefesini kontrol etmek için de bir şeylere sarılmak zorundaydı. İşte büyü tam bu noktada doğdu. Sonra sahneye Sümerler çıktı. Milattan önce 3000'lere gelindiğinde büyü artık ilkel bir korku refleksi değil, sistemli bir uygulamaydı. Kil tabletlerin üzerinde muska duaları, lanet metinleri ve kötü ruhlara karşı koruma büyüleri yazılıyordu. Hastalıkların nedeni şeytanlar sanılıyor, bu şeytanları kovmak için büyücüler devreye giriyordu. İlginç olan büyünün tıpla birlikte gelişmiş olmasıydı. Bir yandan şifa verilmeye çalışılıyor, bir yandan görünmeyen düşmanlarla savaşılıyordu. Mısır'da büyü artık hayatın resmi bir parçasına dönüştü. Firavunların mezarlarına yerleştirilen tılsımlar, ölülerin ruhlarını korumak için yapılan büyüler, Ölüler kitabındaki ritüeller. Devlet dininde bile büyü vardı. Yani büyü sadece gizli odalarda fısıldanan bir tabu değil, sosyal düzenin kabul ettiği bir güçtü. Halk günlük hayatında büyüye başvuruyor, rahiplerse bunu kontrol altında tutuyordu. Antik Yunan büyüyü daha da ilginç hale getirdi. Artık sadece korku ve inanç yoktu. Büyünün bir mantığı olduğuna inanılıyordu. Papirüslerde aşk büyüleri, intikam büyüleri, düşmanı bağlama ritüelleri yazıyordu. Bağlama büyüsü, yani birinin kaderini kilitleme fikri ilk kez burada karşımıza çıkıyor. İnsanlar sevmediği birinin başına felaket gelsin diye kurşun levhalara isim kazıyor ve dualar ekliyordu. Evet, insanlar çok eski zamanlardan beri birbirine bela okumayı sadece sözle yapmıyordu. Orta Çağ'a geldiğimizde büyü karanlığın içine düştü. Artık büyü sadece gizemli değildi, tehlikeliydi. Cadı avları başladı. Kadınlar bilgili oldukları, bitkilerden şifa ürettikleri ve sadece farklı oldukları için büyücülükle suçlanarak yakıldı.
Büyük ironi şu: İnsanların büyüye olan inancı azalmadı. Aksine korku büyüdükçe büyü daha güçlü kabul edildi. Korku büyünün yakıtı haline geldi. Ama büyü sadece korku ve lanetten ibaret değildi. Koruma büyüleri, bereket ritüelleri, aşk tılsımları, insanlar neye ihtiyaç duyduysa büyü oradaydı. Kimi zaman umut oldu, kimi zaman tehdit, kimi zaman yasaklı bir bilgi. Yani büyü aslında insana daima kendisini anlattı. Korkularını, arzularını, çaresizliğini ve güce duyduğu açlığı. Bugün teknolojinin ortasında yaşıyoruz ama dürüst olalım. Hala nazara inanıyoruz. Hala uğur saydığımız objeler var. Hala bir şeyler enerjimizi etkiliyor diyoruz. Yani büyü biçim değiştirerek hala hayatımızın içinde. Belki artık kil tabletler yok ama sosyal medya tılsımlarımız, modern ritüellerimiz var. Peki asıl soru şu. İnsan büyüye inanmayı bırakırsa ne olur? Güçsüz mü hisseder yoksa nihayet özgür mü olur? Büyü gerçekten görünmez güçler midir yoksa insan beyninin en yaratıcı savunma mekanizması mı?